İndim gülün bağına kız ben garibem. İndim gülün bağına kız ben garibem. Takıldım gül dalına seni de sevmişem. Takıldım gül dalına seni de sevmişem. İstedim vermediler kız ben garibem. İstedim vermediler kız ben garibem. Kıyaram ben canıma seni de sevmişem. Kıyaram ben canıma seni de sevmişem. Sinemde aşk ataşı kız ben garibem. Sinemde aşk ataşı kız ben garibem. Oldum dertler yoldaşı seni de sevmişem. Oldum dertler yoldaşı seni de sevmişem. Seni sevdim seveli kız ben garibem. Seni sevdim seveli kız ben garibem. Akıtırım gözyaşı seni de sevmişem. Akıtırım gözyaşı seni de sevmişem. Evleri dört köşeli kız ben garibem. Evleri dört köşeli kız ben garibem. İçi mermer döşeli seni de sevmişem. İçi mermer döşeli seni de sevmişem. Buzlar gibi eridim kız ben garibem. Buzlar gibi eridim kız ben garibem. Kız sevdana düşeli seni de sevmişem. Ben bu aşka düşeli seni de sevmişem.